3, 2, 1.
Herkese merhaba. Komik Video Paylaşım kanalına hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden çok komik videolarımız var. Bunları izlemeye başlıyoruz.
Gün vardı ya. Hani Atatürk doğacak ya. O sırada tören vardı. Törenin içinde ben doğdum. Yani evde. Tören bizim kapının önünde oldu. Ambulansı çağırdılar. Beni annemi hastaneye götürdüler. O sırada ben çıktım. O sırada Atatürk'ü de doğdu. Yani Atatürk'le ikimiz doğduk. Aynı anda. Anladın şimdi?
Öğretmenim Zomzom'a girdim. EBA'ya da girdim, girilmedi.
Öyle dönerim lan.
2.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Alright, you ready? Yeah.
Hey, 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 hey.
Shh, dude, no. You gotta go like, hey. Oh, okay. Wait.